Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün 106. gün yanlış saatmiyorsam. Pardon, 105 olması lazım. Evet, 105. Şöyle günümü göstereceğim. O zaman dümenden başlayalım. Paragraf çözdük. Şöyle, yani paragraf da denemez, cümlede anlam ama şöyle, yani çözebildiğimiz kadar çözdük. Ondan sonra burada bitti, ben de diğerine geçmeyeyim dedim, kapattım. Evet, geldik. Günü bitirdik. Şöyle 7 saatlik bir çalışma yaptık. Programı da göstereyim. 20 paragraf, AYT fizik atışlar, AYT kimya denge, permütasyon çalıştık. Bir de TYT fen denemesi çözdük. O zaman çok da uzatmadan gösterelim günümüzü. Şunu programa yazmadım. Çok fazla çözmedim çünkü. Bilmiyorum, zorluyor ya. O yüzden fazla çözmedim yani. Ya öyle o kadar aman aman zorlamıyor da. Çözesim gelmiyor fazla. Şöyle şurada birkaç soru vardı. Onları çözdüm, kapattım. İyi kitap yani, çözülebilir. Yani öyle aman aman zorlamıyor ama dediğim gibi fazla çözesim gelmedi. Böyle bunu da kenara atmış olalım. Onun dışında başka ne yaptık? Şunu açabilirsem evet. Bir tane TYT Fen denemesi çözdük. Bu deneme geçen seneden kalmıştı. Onu çözeyim dedim. Bitsin dedim. 13'e 6 geldi. 6 yanlışımız var. Yanlışlarımın 3'ü fizik. Yani şu yanlış. Kaldırma kuvveti. Bu nasıl bilmiyorum, anlamadım. Ya fiziğini anlatan adam bilmiyorum, çok beğenmedim ama soruyu karıştırdım ya. Bunu buraya çekince enine oluyor. Böyle yapınca, pardon, böyle yapınca boyuna dalga, böyle yapınca enine dalga. Ben bu en ya ondan karıştırdım yani. Abi şu soruyu nasıl yanlış yaparız ya? Ya metal ya bu. Metal elektron almaz ki. Yani bunu niye böyle yaptım bilmiyorum ya. Ama bayağı kafa karıştırıcı soru. Bu da kimyadan ikinci yanlışım. Biyoloji bir yanlış. Bir yanlış da biyolojide var. Öyle 13-6 geldi. Deneme güzel mi? O kadar da değil yani, bilmiyorum. Çok mükemmel bir deneme değil. Alınabilir mi? Bence alınmaz. Şimdiki aklım olsa almam yani. Geçen seneden kalmış, çözerim dedik. Onun dışında başka ne yaptık? Şeyi göstereyim. TYT Mat'tan permütasyon çalıştık bugün. Güzel konuymuş ama gerçekten zorlayıcı ya. İnsanların dediği gibi. Yani biraz soyut. Soyut bir konu. Şöyle başladık permütasyona ve bitirdik. Ya bütün her şeyi çözemiyorum ama belli başlı soru tarzlarını öğrendim yani. Umarım netlerimize de yansır. Kombinasyona geçmedik. Ne zaman geçeriz bilmiyorum. Yarın şu 3-4-5'ten temizleyeceğim. Bunu da bir kenara atalım.
<clears throat> Onun dışında başka ne yaptık? Neyi göstereyim? Ha. Şunu göstereyim. Şurada ÖSYM soruları vardı. Dün bırakmıştım dediğim gibi. Görkem Hoca atmış, onları çözdüm. Şöyle ÖSYM sorularını çözdük. Böyle sıvı çözelti şeylere geçmedim. Asit bazlara. Soru bankasından bitirince geçeriz ona da. Neyi göstereyim şimdi? Şu ne? AYT fizik. Dur, AYT kimyayı göstereyim. AYT kimyada denge çözdük dediğim gibi. Ya AYT kimyayı bu sene fullleyeceğim abi. Şu Aydın'ı da çözeceğim AYT kimyada. Vallahi bu sene fullemezsek ayıbımız olsun AYT kimyayı. AYT fiziği öyle bir garanti vermiyorum ama AYT kimyayı fullleyeceğim abi. Yani sevdiğim ders hani fulle abi. Sevdiğin dersi fulle. Sevmediğin dersten yanlışın gelir. Ama sevdiğin dersi fulle abi. Evet, kimyasal tepkimelerde denge. Şöyle başladık. 1, 2, 3. Zevkli bir konu ya. 3 test attık dengeden. Bunu da böyle bir kenara atalım. Son olarak AYT fizik. AYT fizik çalıştığımı yazmış mıyım? Evet, yazmışım. AYT fizikte de atışlar çözdük. Atışlar da zevkli bir konu. Atışları açabilirsek. Evet. Şöyle buradan dümenden başladık abi. Buradan başladık. Güzel konu ya. Bak şu soru. Böyle bu tarz soruları seviyorum. Sonra bir soru daha vardı. Tanklı soru. Ha şu. <laughs> Güzel soru ya. Böyle bunda bayağı da çözmüşüz ha. Ya kaç test kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bayağı test vardı. 6 test kalmış. 6 test çözmüştüm. 6 testte kalmış. Öyle. Günün böyleydi. Güzel çalıştık. Videoda 4 dakika oldu. Çok da uzamasın. Ne yapacağım abi? Şimdi yatacağım, dizi izleyeceğim. Öyle yorulduk bugün. Çalışmamız güzeldi. Programı da gösterdim. Yarın bir tane TYT mat denemesi atarım. İnşallah güzel bir net yaparız. Öyle başka bir şey yok. Çok da konuşmayalım. Vaktinizi çalmayayım. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.